Antalya'da 100'ün üzerinde taksici, İsrail'in Filistin'e yaptığı zulmü kınamak adına saat 21'de bir AVM önünde buluşup 20 kilometre boyunca korna çalıp, Filistin ve Türk bayrağı açtı. Korna seslerini duyan vatandaş da balkonlara çıkıp taksicilere alkışlarla eşlik etti. Vatandaşlardan Filistin konusunda duyarlı olmalarını isteyen taksiciler, konuyu herkesin dile getirmesi gerektiğini söyledi. Taksici Nuri Büyükoğlu, bugün taksici arkadaşlarımızla toparlanıp Kudüs'te yapılan hain saldırılara karşı sesimizi duyurabilmek için böyle bir etkinlik yapmak istedik. 100'e yakın araçla bir konvoy yaptık. Hemen hemen 15-20 kilometrelik bir yol kat ettik. Bütün halkımızdan bu konuda duyarlı olmasını istiyoruz. Bu konuyu herkesin dile getirmesini bekliyoruz diye konuştu.
Bugün yani bir arkadaşlarımızla toparlanıp Kudüs'teki yapılan hain saldırılara bir örnek, yani örnek teşkil olabilmek için, sesimizi duyurabilmek için böyle bir etkinlik yapmak istedik. 100'e yakın aracımız var ticari taksi olarak. Yani hemen hemen 15-20 kilometrelik bir yol kat ettik. Antalya şehir merkezinde kimseye zarar vermeden, kimseye engel olmadan, akşam trafiğini aksatmadan, sosyal mesafe kurallarına uyarak bütün herkes maskeli ve araçlarında tek kişi olarak bu şekilde bir şey yapmaya, bütün halkımızdan bu konuda duyarlı olmasını istiyorum. Bu konuyu herkesin dile getirmesini arz ediyorum sadece.